Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Değerli cemaatimiz, kıymetli müminler, 2025 yılı kurban çalışmamız geçtiğimiz haftalar itibariyle başlamıştır. Şu anda kurban alımlarına devam ediyoruz. Bir kurban bedeli 120 avrodur. Mali ibadetlerimizin en önemlilerinden biri olan kurban ibadetini her sene olduğu gibi bu senede büyük bir hassasiyetle kardeşlerimiz gözlemci olarak gidip sizler adına verdiğiniz emanetleri yerine ulaştıracaklar inşallah. Sizleri hep beraber bizler de dahil olmak üzere kurban kampanyasına katılmaya davet ediyorum. Cenab-ı Hak yapacağımız tüm ibadetleri ve özellikle keseceğimiz kurbanlarımızı ahsen-i kabul ile makbul eylesin. Allah hepinizden razı olsun.